Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım Yengeç Burçları 2022 Temmuz ayında neler yaşayacak? Evet, mavişimizi de şereflendirdi. Evet canlarım, inşallah güzellikler yaşarsınız. Yoruma başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Ayrıca benim kendi kanalım var. FS <laughs> Mavişim kaç seçti? FSA Tarot Kehanetleri kanalım. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Orada da yorumlar yapıyorum. Ayrıca hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Maviş. Evet canlarım, oradan bulabilirsiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, Maviş karmadan kartlarımızı seçti. Her zamanki gibi. Ya bir de ısırıyor beni. Aramız iyi değildi uzun süredir, bana gelmiyordu. Ha. Gelmiyordu, küsmüştü benden. Evet canlarım, ilk çektiği kart hiç hoşumuza da gitmese şeytan kartı, negatif enerji, nazar, yengeç burçları çok nazara geliyor. Benim kendi kanalımdaki yorumda da böyle nazar çıktı. Belki gereksiz kaygı, korkular var, endişeler var, özgüven eksikliği olabilir. Ve evet, kafalar çok karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir sürü soru işaretleri var, bir karar veremiyorsunuz. Diyor ki aslında bir karar verebilirsen çok iyi olacak. Mutlaka uzlaşma yolu var. Ve tılsımların üçlüsü, durumunuzda, konumunuzda mutlaka yükselme var. Düzelme var. İşiniz mi ters gitti, geliriniz mi azaldı, ilişkiniz mi Doğru gitmiyor. Artık sağlıkta mı bir sorun var? Ama diyor ki yükselme var, düzelmeler var. Hadi inşallah öyle olsun. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Yükselme, terfi edebilirsiniz. İlişki ise ilişki, söz, nişan, düğün. Gelirde yükseliş, konumda değişme ve şu an hayatınızdan memnun değilsiniz. Kupaların dörtlüsü, sıkıntınız var. Elimdekiler bana yetmiyor diyorsunuz. Gerçekten de öyle. Yeni bir fırsat var yanı başınızda. Kafanızı kaldırın görün diyor. Kupaların dörtlüsü. Kaçırmayın diyor ve evet bakın dünya kartı çıkıyor. Çıktı. Yani gelirde yükseliş olabilir, çok güzel gelişmeler var, ününüz yayılabilir, bolluk, bereket geliyor, sağlık, huzur, güzel enerji, güzel ilişki. Gerçekten güzel haberler de var. Bakın korkularınıza hiç gerek yok, en başında da dediği gibi gereksiz diyor korkular. Güzel haberleriniz var, güzel telefon alacaksınız. Bu telefona çok seviniyorsunuz, niyetinizle alakalı sevineceksiniz. Bakın büyük bir hayal kırıklığı var burada. Belki sağlıkta bir sorununuz var. Belki bir kayıp yaşadınız, çok üzüldünüz. Ya da darbeler aldınız, psikolojik olarak da bu durumdasınız ama kılıçların onlusu diyor ki böyle bir dönem artık bitiyor hayatınızda. Belki sağlıkla ilgili kafanızda çok kuşkular, endişeler var ama diyor bitecek böyle bir durum. Ve büyük bir değişim geliyor. Ölüm kartı, bir şeyler bitiyor hayatınızda. Bakın kötü dönemler bitecek. Bir ilişki, bir kariyer, bir eğitim, bir sağlık, her neyse. Yaşadığınız yeri değiştirebilirsiniz, işinizi. Köklü bir değişim geliyor. Küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız diyor ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Gerçekten de öyle olacak. Bakın büyük bir değişiklik, bu değişiklik size çok iyi gelecek. Bu bitişler size çok iyi gelecek. Ve evet, soğuk bakıyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz. Kılıçların kraliçesi. Niyetinize, artık niyetiniz her neyse.
Ve bir an önce sabırsızlanıyorsunuz. Hani ne olacaksa olsun, ben kurtulmak istiyorum endişelerden, sıkıntılardan. Bir sabırsızlık enerjisi var burada ve diyor ki aslında tuttuğunu koparan bir insansın. Her şey elinden geliyor. Sana yardım edecek insanları da çekebilirsin yanına. Ve endişelerin, korkuların belki işle alakalı, belki ilişkiyle, belki kariyerle, belki yatırımla, belki de eğitimle alakalı sağlam bir yer olsun, sağlam bir başlangıç olsun istiyorsun. Diyor ki tılsımların kralı, kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, belki yapıyorsunuz da pek iyi gitmiyor ki gerçekten bizim de işlerimiz hiç ama hiç iyi gitmiyor bu ara. Gerçekten bir çöküş var. Yani ortalığın durumu berbat. Bu yüzden korkular, endişeler ama sağlam olacak, iyi olacak diyor. Evet, iletişim gerektiren sorunlar varmış, iletişim gerekiyormuş. Kılıçların kralı, soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz ki ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ve kafa karışıklığı var, tılsım, kupaların yedilisi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, bu sorunların içinden nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Bir karar veremiyorsunuz, bir sürü seçenek var önünüzde ama diyor ki artık bir karar verme zamanı. Kararını ver, hedefine odaklan ve adımını at. Ki yanı başında bir fırsat var, hiç ummadığın anda çıkacak. İş, ilişki, kariyer, eğitim her neyse ve paralar az geliyor. Belki kazançta yetmiyor kazancınız. İşte aylığınız yetmiyor olabilir, yatırım yapacaksınız, paranız yetmiyor olabilir. Yani herhangi bir şey yapmak istiyorsunuz, paranız yok, geliriniz az, bir şeyler ağır gidiyor ama sürpriz gelişmeler olacak diyor. <clears throat> Bu konuda sürpriz gelişmeler var. Çünkü ummadığınız kapılar açılacak. Dünya kapıları, değişik kapılar açılacak. Ve kader çarkı artık her şeyin bittiğini, kadersel bir değişimin yaklaştığını söylüyor. Bir şeyler artık hızlanıyor.
Mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Çünkü sevindiğiniz bir telefon alıyorsunuz ve evet hayatınızdan kötü bir dönem bitiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Para kraliçesi, belki yeni bir iş sahibi olacaksınız. Yeni bir kariyer sahibi ya da eğitimde yeni güzel bir yer kazanacaksınız. Sağlıksa sağlıkta sağlığınız düzelecek, bir problem bitecek. İlişki ise iyi bir ilişki, daha sağlam bir ilişki ve evet köklü bir değişim geliyor. Hiç ummadığınız yerden yardım alacaksınız, maddi ya da manevi. Bu bitiş size daha iyi kapıları açacak dedim. Köklü bir değişiklik. Ve kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ve bu da bir konuşma, kılıçların prensi bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma sanki bulutları dağıtacak gibi. <clears throat> Ve kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, elinizdekilerini kaybetmek istemiyorsunuz. Öyle bir dönem var önünüzde ya da siz bu durumdasınız. Değişime direniyorsunuz ama diyor ki direnme, değişecek her şey. Bakalım kehanet kartımız ne diyor? Ve stresten arınmanız gerekiyormuş. Arının diyor. Üstünüzdeki negatiflerden arınacaksınız. Onun için çaba gösterin. Gerçekten yengeç burçları çok nazar alıyor. Bayanı da erkeği de. Ve melek diyor ki, şimdi meleklerden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun diyor. Hadi bakalım. Yardım geliyor. Gerçekten burada çıkmıştı değil mi? Yardım geliyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Destekleriniz için. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler.
Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem de kanalımın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hep de olun. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.